Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D hesabımı, hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar ilk defa P K X'de oynuyorum. Uzun süredir video atmadım çünkü canım istemedi. Ama şimdi video atıyorum. Arkadaşlar arkada ezan sesi duyuluyorsa ezan okunuyor o yüzden. Şimdi ilk evlerimizden başlayalım. Arkadaşlar bende sadece üç tane ev var. Çünkü ben almadım. Yani almıyorum. on altı tane like'ım var. Şimdi de petlerime geleyim. Bu, bu arada arkadaşlar benim hesabımın ismi Fatmanurtv doksan iki elli iki kırk sekiz. Bakın böyle. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi şimdi petlerimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar Sultan Papağan'ın bu arada şeyde beyaz tavşanım falan var. Güvercin, Sultan Papağanı, serçe, kahverengi kedi. Dur şuradan bakın. Böyle panda. Bir de böyle şeylerimiz var. Tavuk, bahar tavşanı, eşek. Burada da manda, geyik, ornitorenk falan filan var. Arkadaşlar bunu ben düzeltmek istiyorum ama birisiyle takas edemiyorum. Güvenemedim için başka bir pet verip. O yüzden öyle kaldı. Çünkü eskiden ay tilki bota versinler diye öyle yapıyordum ama botam gördüğünüz gibi yok. Midilli, Joker, Sadık Dost, Ateş Ejderhası var. Evet arkadaşlar şimdi kıyafetlerime geliyoruz. Burada yüzlerim var. Bu arada arkadaşlar bakın böyle. Zaten bunların çoğu arkadaşlar bedava olanlardan. Bunların çalmadım. Aa arkadaşlar size ne göstermeyi unuttum. Benim yüz seksen dört elmasım, e, iki, iki bin beş bin li, iki bin beş bin iki bin beş bin pardon arkadaşlar konuşamadım. yedi yüz seksen üç altınım var. Şuraya gelsin şu. Burada da takımlarım olarak bu var. Leaf takım falan. Arkadaşlar ben o zamanlar Wolves takımını tutuyordum ama nedense aldım. Bu sene yeni bir takım gelirse onu tutacağım ama.
Ee, yan, yan arkadaşı mı deniliyor, ne deniliyor bilmiyorum ama şunlardan var. Ben bunu takıyorum. Burada arkadaşlar bunlardan var. Model yürüyüşü mü öyle. Bebek klasik herkeste vardır. Bir de normal var. Burada böyle saçım falan çok güzel. En sevdiğim saçım. Bunu, bunu takmıyorum ama bu. Dur gelmişken düzelteyim. Aşağıda da böyle geri kalanı zaten bedava. Burada arkadaşlar bunlar var. Saçım ne oluyor? Böyle. Böyle. Pantolonum. Larımız. Etek falan var. Daha çok ben kombinler geziyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın burada böyle taşlarımız var. Burada böyle kulaklıklar. İki tane eldivenim var ama kullanmayacağım. Ayakkabılarım var. Gözlüklerim var. Aslında en sevdiğim gözlük şu, şu ve şu arkadaşlar. Ama bunu takıyorum çünkü bu daha model. Maskem yok. Bir de böyle My Melody çantası falan var. Böyle. İşte böyle arkadaşlar. Başka göstermediğim bir şey var mı? Bir dakika. Hmm. Selfie'lerim. Anam. Selfie. Selfie'lerimi Allah'ım niye selfie yerine kamera çek ya basıyorum? Selfie ta Allah'ım takip edilenler değil. Takip etmiyorum ama takip ed etmişim. <laughs> Böyle arkadaşlar bunlardan var. Bakın. Bakın böyle. <laughs> İki tane şey çıkmış ya. Velixi. En sevdiğim kreatörler Velixi ve Özgüç T V. <laughs> Burada. Arkadaşlar bunu kaybettim. Çok üzüldüm. Ama çok güzeldi peti ya. Arkadaşlar bu bir geze- gizem. Bakın Sadık Dost adası yok. Bir gün öyle kaldı. Eskiden arkadaşlar bunu bu ayıcığımı nasıl kaybettim söyleyeyim size, anlatayım. Ha, bana biz Sadık Dost'tayız. Gene o zamanlar dolandırıcı sistem hani sonra sonra diyorlar. Sonra ayıcığı alıyorlar ya. Ayıcık ya da ne özel peti. İşte ben de ona kandım. Maalesef. Bu şu benim birlik ayıcım değil. Yanlış anlaşılmasın.
Başka nelerim var? Başka da bir şeyim yok arkadaşlar. Oyun oyunlarım yok. Bakın oyunlarımda bunu yapmaya çalıştım bakın. X D pistlerini ama hayatta yapamadım. Yapsaydım zaten kimse gelmeyecekti. O yüzden kaldı öyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.